Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel çocuk oyunlarımız olan Kaleli Yakan Top, Yedi Bidi, Hımbıl, Mendil Kapmaca oyunları ile öğrencilerimiz anne babalarının oynadığı oyunları oynadılar. Bir nebze geçmişe dönen çocuklar hareket etmenin kendilerini ne kadar çok rahatlattığını gördüler. Mendil kapmaca oyunu ile birlikte göz teması kurarak bir sonraki hamleyi belirlemeye çalıştılar. Kaleli yakan top oyununda topun gelmesine bağlı olarak karşı takımın oyuncularının hareketlerine bakarak topu tutmaya çalıştılar. Hımbıl oyunu ile gelecek olan kartı tahmin edip ona göre kartlarını biriktirdiler. Yedi bidi oyunu ile el göz koordinasyonunu geliştirdiler. El becerisi kazandılar. Bilgisayar ve telefonda oynadıkları oyunlardan farklı olarak hareket etmenin vücutları için, zihinleri için ne kadar önemli olduğunu, enerjilerini attıklarında ne kadar rahat düşünebildiklerini, dikkatlerini topladıklarını gördüler.